Herkese günaydın sevgili dostlar. Yine balık avındayız. Yanımda Kerim Koşar var. Bugün beraber av yapacağız. <clears throat> Yine her zamanki geldiğimiz yere geldik. Balık çıkarmak çok zor. Bu ara zorlanıyoruz. O yüzden bildiğimiz meraları tekrardan yoklamaya başladık. Bugün spin takımımla geldim. Biraz ağır atacağım. Popper çalışacağım. Önce şununla başlamak istiyorum. Ryuji Popeye arkadaşlar. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. <coughs> Ryuji Popeye'in 20 gram versiyonuyla başlayacağım bugün. Hava bir tık serin düne göre. Dün daha iyiydi. Yaz havası vardı resmen. Bugün bir tık daha serin. Kalamamızı ayarlayalım. Tamam. O zaman herkese vira bismillah deyip başlayalım. Allah. Hadi lan. Vurdu. Vurdu.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Vurdu iki kez.
Ha?
İki kez vurdu.
Üç kez.
Güzeldi ama hayvan iriydi. <laughs> Smokey Joe.
Evet. Onun içine sok. Sahteni sonra.
Başka bir yere mi gitsem ya?
Çalış'a git jig atla.
Ne?
Çalış'a git jig at diyorum. Çalış'ta. Jig at.
Ceylan'a mı?
He. Vurdu vurdu alamadı birader. Demek ki sahten iğneleri kötü yani.
Amına koyayım sıfır iğneleri. ST 46.
Owner mı?
He. Daha ne yapayım? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz sanki. Kendine iyi bak. İyi yolculuklar.
1,5 aya tekrar buradayım.
Görüşürüz. Yapacak bir şey yok.
Tamam atacağım ama.
İpi değiştireceğiz mi? Hadi bakalım.
Çalışsa da balık tutmazsa.
Oğlum çalıştı atacağını o zaman. Kahvaltını et. Antalya'da at git. Kaş'ta at. Of aldım. Aldım. Aldım Kerim. Yemin ediyorum aldım. Gel. Gel. Of güzel. Evet sevgili dostlar. Lüferimizi aldık. <laughs>
Allah yumruk kadar lüfer yakaladım.
Güzel oğlum ne? Kötü değil.
Efendim?
Çok güzel bastı. Şöyle gösterelim hemen. Dur be. Evet. Güzel bir lüfer. Arkadaşlar. İnşallah elimize batırmadan Çok güzel yerden almış. Sahtemiz Fujin La Nina Smokey Joe arkadaşlar. LÜFER güzel.
Bak tamam.
Çok güzel.
Tamam.
Evet.
Tam bir bakayım arayacağım da döneceğim sana. Tamam.
Kerim gidiyordun, ne oldu? <laughs> Kanki güzel. Video çekiyor ona göre.
Hı. İyi, helal olsun. Geri dönüyorum amına koyayım.
<laughs> Evet beyler. Güzel bir lüfer.
Yakında bak.
Avımız devam ediyor. Evet aynen. Smokey Joe. Çok güzel. Devam. Hadi bakalım, herkese rast gelsin. Aldın mı?
Allah Allah.
Sana dedim oğlum başladı diye.
Gitti. Ananı satayım gitti.
Tasma atmadın mı birader?
Attım.
Oğlum senin iğnelerin kötü diyorum.
Ya
İnandıramıyorum seni. <laughs> Lüferimizi alalım. Akşama yemek çıktı birader. Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz için çok sağ olun. Herkese görüşmek üzere. Rast gelsin diliyorum arkadaşlar. <laughs>